Arkadaşlar selam. Bugün 28 Eylül Çarşamba. Normalde biz 26 Eylül gibi İstanbul'a gitmeyi düşünüyorduk. Babam bırakacaktı hatta. Neyse sonra ayarlayamadık falan, tamam mı? Dedik ki 29'unda, yani yarın Perşembe uçakla gidelim diye ayarladık. Bilet aldık falan. Bugün işte böyle valiz falan hazırlıyoruz. Her şeyi tamamlıyoruz falan. Sude dedi ki check-in yapalım dedi. Ben de gerek yok ya, orada yaparız falan filan dedim. Sonra Sude yapalım dedi. Gitti girdi PNR'ı falan. Uçuştan 24 saat önce check-in yapılabilir diyor. Bizim de 24 saatten az kalmış. Sude böyle olunca bir kuşkulan diyor ki ne alaka falan. Diyor ki böyle olmaması lazım, check-in yapmamız lazım. Ben de diyorum yok ya bir şey olmaz, orada yapılır. Zaten böyle check-in yapılmıyordu falan diye hatırlıyorum. Sonra Sude tabii birazcık mükemmelliyetçi kendisi. İyi ki de öyleymiş. Kontrol edelim falan filan dedi. Ben her diyorum öf boş ver bir şey olmaz ya. Sonra bir kontrol ettik. Arkadaşlar bir ay sonrasına bilet almışız. Yani tabii şok olduk. Ben hala diyorum ki bak hala o kadar eminim ki kendime, hayır imkansız olamaz, bir yanlışlık vardır falan filan diyorum. Neyse yanlışlık yokmuş arkadaşlar, <laughs> yanlış almışım. Neyse sonra bayağı Salya'da değiştirmeye falan uğraştık. Bir şekilde yaptık ama yarın saat 10'a değil bu gece 4:50 uçuşu bulabildik. O yüzden bu gece yola çıkacağız. Valizleri hazırladık sayılır. Ben şimdi kaşlarımı aldırmaya gideceğim. Daha sonra böyle bir yengemlerle falan görüşüp gece de yola çıkacağız. Zaten çekiyor olacağım. Sema da geliyor. Şimdi kuaföre gidiyorum. Sonra görüşürüz akşam. Evet arkadaşlar, kaşlarımı aldırdım. Şimdi Nilda ile vedalaşmaya geldik.
Gel. Hadi koş gel.
Geliyorum.
Gel çabuk. Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bakın şimdi. Benim çantam vardı.
Bu mu yoksa?
Hayır. Bakın arkadaşlar.
<laughs> Çok güzelmiş.
Şimdi.
Onun birini Sude'nin olsun.
Hayır.
Hayır.
Bu fudu var bunun.
Olsun ya. Bu benim olsun.
Hayır.
Benim olsun.
Birini Gözde'ye, birini Sude'ye ver.
Arkadaşlar bakın şimdi. Görüyorsunuz mu? Klimanın kafasında.
Fazla rahat.
Arkadaşlar <laughs> buluştuk Sema'yla.
Ay çok makyajsızım ama.
Saat 2. Havaalanına gidiyoruz. Öyle bir haber vereyim dedik.
Kombinimizi göster.
Neyse arkadaşlar, havaalanında görüşürüz. <laughs> Babam gidiyor, son kez çekmek istedi. <laughs> Birkaç ay görüşemeyeceğiz.
Bu duygusallığı bozdu.
Evet. Ben dayanamam, gelirim.
<laughs> Babam gelirdi. Gece olduğu için bu arada saat 3.30'a yaklaşıyor. Sıra falan yok. Hemen bagajı vereceğiz ve beklemeye başlayacağız. <laughs>
İnanamıyorum sana ya.
YouTuber'ız ya. Arkadaşlar bagajları verdik. Şu an bir saatimiz var.
Sorun çıkmadı.
Ben diyorum erken geldik. Bunlar diyor yok ya geç kalmaktan iyidir.
Gözü şimdi uyur, uyur.
<laughs> Yok sabah olsaydı uyurum da. Biz gece insanıyız oğlum. Geceleri ağlıyorum ben bu saatlerde, biliyor musunuz? <laughs>
Yeter artık. Kız ne kadar şov yapıyor. İyi bir seçim YouTube gözde.
YouTuber.
Arkadaşlar uçağa gidiyoruz.
Jargon, jargon.
<laughs> Böyle gidiyoruz. <laughs> Ay ya.
Ya. Çok mu komik Gözde?
Çok komik.
Salak ya. Abi Koreliler linçler misiniz?
<laughs> Arkadaşlar çok fazla Kore diye maruz kalabilirim. Arkadaşlar
İnşallah uçak bir şey olmadan kalkabilir. Çok korkuyorum.
Sema'yı bir de cam kenarına oturduk. Oldu bir anda.
Oturdum, yalan söyledim. Ben çakallık yaptım.
Öyle. Neyse bir korksun da göreyim ben.
Neyse gözlem yanında.
Evet arkadaşlar uçaktan indik. Şimdi bagaj alıyoruz. Bekliyoruz yani.
Bunu
Sude hemen buldu bir tanesini. Sırada iki tane daha var. Şuradan geliyor. Arkadaşlar geldik. Evimize kavuştuk. Bizim eski kiracılardan kalan koltuğumuzla. Ben bu koltuğu sevdim. Bu kalacak. Bu arada sivilcelerime diş macunu sürdüm. Ama
bu çok ciddi zararlı bir yöntem.
bir şey olmazdı. Sen söyledin diye yapıyordum ben.
Çok eskiden duydum ben.
Ben de biliyordum zararlı olduğunu ama nedense öyle bir inanışım var.
İşte bile bile yanmak.
Yanıyor bu arada.
Enayilik.
<laughs> Neyse arkadaşlar öyle haber vereyim dedim ki. Şimdi bir yemek halletmeye çalışacağız. Arkadaşlar şöyle bir kahvaltı. Kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra bakalım yapabilecek miyiz? Umarım yapabiliriz evin işlerini. Öyle. Arkadaşlar biz bir şeyler yedikten sonra uyuduk ve şimdi uyandık. Şimdi de birazcık işleri halledeceğiz ve mutfağı toparlıyoruz, eşyaları yerleştiriyoruz çünkü yerleştirmemiştik kolileri falan. <laughs> Öyle bir haber vereyim dedim. Sonra da dışarı çıkacağız. Bugün Galata'ya falan gitmeyi düşünüyoruz. Neyse hadi şimdi mutfağı toparlayalım. Arkadaşlar en son nerede kaldık hatırlamıyorum ama mutfağı falan bayağı hallettik. Şimdi hazırlanıyoruz, dışarı çıkacağız. Sema bana makyaj yapıyor gözümü çıkararak. <laughs>
Her şeyin bir bedeli var. Niye ya yürü bu?
Bu arada Kadıköy'e gideceğiz Kore yemeği yemeye. Arkadaşlar iki Kore seven kızın arasında kaldım. Sude ve Sema. <laughs> Bana yardım edin.
Sen sevmiyorsan bu senin eksikliğindir canım.
<laughs>
Koreliler saldırın.
Arkadaşlar ben hem sevmiyorum hem de sevene çok laf ediyorum yani ama en yakınlarım da maalesef onlar.
Burayı kesme lan. İşte Allah sınıyor seni kanka.
Arkadaşlar çıktık. Marmara'ya bineceğiz ve Kadıköy'e gideceğiz. Sema ilk kez Marmara'ya kart basıyor.
Ne yapacağım şimdi?
Bir dakika. Aynen.
<laughs> Arkadaşlar uzun bir Marmaray yolculuğundan sonra şimdi metroya geçtik. Kadıköy'e gitmek için.
Birliğin şeyini.
Arkadaşlar geldik şu an bu Kore restoranına.
Tteokbokki mi, roboki mi?
Ayşe geldi, Sema'nın arkadaşı.
Ellerim arkadaşlarım.
<laughs> Şimdi ne söylüyorsun Sema?
Güzel. Tteokbokki mi, roboki mi?
Arkadaşlar umarım doyabiliriz ya.
İçecek söyleyecek misin?
Arkadaşlar şimdi şunları tutmayı öğreneceğiz. Sude öğret bize.
Arkadaşlar öncelikle şunu bu şekilde tutuyorsunuz.
Evet.
Tamam mı? Bu elinizi bu şekilde kapatıyorsunuz.
Evet.
Bunu da buraya alıyorsunuz. Bu böyle duruyor.
Şunu verir misin benim elime?
Oluyor işte.
Doğru mu?
Evet.
Yaptım, yaptım. Yaptım arkadaşlar.
Bunu iyice buraya bastırın. Bu sabit dursun. Sadece üsttekini
Sema ben bile yaptım ya. Yuh.
Oldu işte keser.
Arkadaşlar geldi ama bilmiyorum ya. Bu arada bunun adı cheese rabokki. İlk defa yiyor. Geç olsun.
Tadı yok bunun.
Nasıl yok ya, acı?
Yok, sadece acı.
Baharatlı. Arkadaşlar ilk kez yiyorum. Çok heyecanlıyım.
Tadı.
Evet. Çok acı ama güzel yani.
Bak benim
Yenir, ben yerim.
Kore'dekiler gibi. Sakız çiğniyor.
Dedim. Arkadaşlar yapamadık ve çatal istedik. <laughs> Böyle devam. Ama güzel tadı ya, değil mi? Sema güzel mi?
Ben beğenmedim.
Beğenmedin mi?
Sen mi beğenmedin?
Yuh ya, Sema için geldik beğenmedi. <laughs> Arkadaşlar şimdi kalktık oradan. Vapura bindik.
안녕하세요.
Karaköy'e geldik. Şimdi tünele bineceğiz. Bu İstanbul'un ilk metrosu olan şeye. Oradan Galata'ya gidiyoruz. Arkadaşlar işte burası tünel. İşte tünel şu oluyor. Bu Galata ile Pera arasında 570 metrelik hatta dünyanın en eski ikinci metrosu yazıyor. Bak öyle arkadaşlar.
Ay ben de çekmek istiyorum.
Arkadaşlar.
Korkuyorsun. Korkuyorsun ya.
Geldim Galata'ya.
Aa.
<laughs>
Aa, burası mıymış?
Şöyle.
Ay o da gelmiyor.
Bunlar da bizimkiler.
Koy bakalım şunu şuraya.
Arkadaşlar Galata'nın orada biraz oturduk. Sohbet muhabbet ettik. Şimdi eve geçiyoruz. Ne kadar uzun bir gündü.
İstanbul. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar Sema henüz cevabını almadı ama alacak. 2-3 güne kimin büyük olduğunun cevabını alacak.
Ben daha büyüğüm. 1.60 boyumla ben.
<laughs> Hep ilk geldiği insan hep öyle sanıyor, biliyor musun? Arkadaşlar eve geldik. Öyle bugünlük bu kadar. Yarın yine görüşmek üzere.
See you.
<laughs> Arkadaşlar bugün İstiklal'e gitmeye karar verdik.
안녕하세요.
<laughs>
Tam yılın aşk aylarında
İstiklal barlarında her gece.
her gece coşar.
Arkadaşlar şöyle geç kalkıyoruz. <laughs> Geç kalktık yani.
Çünkü Gözde işte uyandı.
<laughs> 3'te mi? 3 değil.
<laughs> Yalan söyledim. Gözde uyandırdım.
Ne yapsak ne yapsak diyoruz.
Of kanka dedi, geri yattı. <laughs> Kaçını döndü bana.
<laughs> Öyle. Şimdi gidiyoruz. Bir haber vereyim dedim. Bugün çünkü hiç açmamıştım kamerayı. Öyle. Görüşürüz. Arkadaşlar Sema yollarda sürünmekten bıktı.
Bu ne ya? Yerin dibine indik herhalde.
<laughs> Arkadaşlar geldik Narmanlı Han diye bir yerden, oraya geldik ve bakıyoruz.
Çok güzelmiş. Delireceğim.
Beğendin mi? <laughs> Gösterelim biraz. Böyle bir yer. Arkadaşlar İstiklal'e daha önce de gelmiştim ama şimdi böyle bir yeri hiç görmemiştim. Galiba kilise. Şöyle içi. Bakın. Güzel, değişik. Böyle İstiklal. Arkadaşlar şu çiçek pasajının görüntüsü çok güzel değil mi ya? Ay içi de çok güzel. Arkadaşlar bugün Yerebatan Sarnıcı'nın o taraflara gitmeyi planlıyoruz. Akşamına da Hadise konseri varmış Beşiktaş'ta, ona gideceğiz. Yine haber veririm. Arkadaşlar geldik şu an Sirkeci'de indik. Burası işte Sultanahmet'in oralar. Ama bir sıra var arkadaşlar.
Abartma.
İlerliyor da. Öyle bekliyoruz bakalım. Gireceğiz. Gelince de gösteririm içeriye.
Bekleme çek.
<laughs> Arkadaşlar geldik. Ay çok kalabalık ya.
Beni de çek de.
Çok kalabalık.
Beni de çek.
Arkadaşlar Selena burada mı çekildi?
Bilenler yoruma yazsın.
<laughs> Aynen bekliyoruz. Arkadaşlar şöyle bir yer.
Nasıl çekeceğim? Nereye?
Arkadaşlar bakın şöyle.
Çıkmıyor.
Çok güzel ya. Çok güzel.
Geç kaldım gelmeden.
Arkadaş. Işıklar sürekli değişiyor. Böyle de çok güzel.
Hello.
Arkadaşlar bakın şöyle bir el heykeli.
Sen de çek.
Arkadaşlar Sema dilek tutup açacakmış. At.
Nasıl ya?
At.
Kesin kabul olacak.
Aferin. Ne tuttun? Ne diledin?
Manifest aldı. Kabul ettim 7 7.
<laughs> Ne tuttun?
Söyle.
Ben biliyorum. <laughs> Burası güzel. Güzel değil mi? Beğendim.
Evet, burayı beğendim.
Arkadaşlar bakın şöyle kulaklarını kapayan insancıklar var. Sizce bu eser ne anlatmak istiyor arkadaşlar? <laughs> Allah ekber Allah. <laughs> Bu heykel benim içime dokundu gerçekten.
Benim de bak.
<laughs> Arkadaşlar ben bu heykelin şunu anlattığını düşünüyorum.
Abi değil mi?
Eli kolu bağlı hissetmek. Elinden hiçbir şey gelememek ve öylece kala kalmak.
Allah Allah. Çünkü bağlanmış olduğu için olabilir mi?
<laughs> Bana hissettirdikleri bunlar.
Abi bu kız.
Siz de yorumlarda fikrinizi belirtirseniz iletişime geçmiş oluruz.
Ama Gözde bu sensin.
Ay bu ben.
Kafası sensin.
Arkadaşlar bu ben miyim?
Hayır kafasızlığı sana benziyor diyorum sana.
Bence fiziği güzel, o yüzden ben olabilirim bu.
Göbeği var.
Benim de var. <laughs> Ne dedin?
Benimle muhatap olmayın ya.
Arkadaşlar şu an çıktık ve artık eskisi gibi biri değilim. Çok içime dokundu.
Ben bu sarnıçtan çıktıktan sonra bambaşka biri olmuş gibi hissediyorum.
Evet, yani içime işledi neredeyse.
Aynen ilmek ilmek.
Çok güzeldi. Herkes gelsin görsün.
Evet. Hele dua eden ezan okuyan heykeli.
Aynen, tavsiye ediyorum.
Herkes görmeli.
Giderseniz onların da bize fotoğraf atar mısınız?
Sanattan anlayan insanlarla gelin. Bunlar gibi insan.
Ya herkes sana anlamak zorunda mı kardeşim?
Geliyor diyor ki annem beni azarlayınca. <laughs> Ya ne alaka?
Bir tane kafasız bir heykel vardı. O gözde arkadaşlar. Kafasızlığı.
Böyle şeylere gülüyorlar işte.
Ne var ya?
Anlamıyorum.
İmge işte.
Komik.
İmge.
Arkadaşlar şimdi Ortaköy'e geldik.
Torpile karşıyız, biz suçluyuz. Aa gelin.
Bu meşhur kumpiciler. Burada hep bir gelin oluyor işte. Şu kumpi diyeceğiz bir.
Neden buraya geliyorlar?
Sonra da Beşiktaş'a Hadise konserine gideceğiz. Arkadaşlar aldık kumpirlerince güzel oldu ya. Arkadaşlar evlenme teklifi ediyor birisi birine. İlhan Sinem'e.
She said yes ya. Allah. Ben evet diyorum.
Ya da Sinem... Aa evet demiş. Sinem evet demiş.
Delireceğim. Abi aşk ya.
Arkadaşlar belki bize de nasip olur.
4 yıllık sevgililik çiftine diyor ki evlilik.
Daha evlenen var mı hala ya?
Varmış demek ki.
Çıkın çıkın evlenin abi. Günah ilişki yaşamayın.
Gel kamu spotumuzda geçtiğimize göre.
Sen zahmet etme yerinden.
Arkadaşlar yine sokak sanatçısı bulduk.
Gürültü acılar, belaya aslar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi patlar.
İstersen bana ukala mukala de, el üstünde tutulmazsam hep el kalırım prenses gibiydim ben baba evinde özgürlüğüme gölgeyi hakaret söyleyenler.
Küçük bir yoldayım, hep başındayım. Kendi kendimle hep sıfırdayım. O sen olsaydın benim yanımda. Sağımda, solumda, ufkumda, senin yanında. İkimiz de bir Aşkla tutuştuk o zamanlar özeldi. Ne değişti de her şeyi sustuk. Konuşulsa yeterdi. Bu hikayeyi en başa sarsak sonumuz değişir mi? İyi geldi ne bize bunu yapmak. Nasıl böyle güzeldi. Gel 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 sene de beni öpsene. Senle ben yan yana bir düşünsene. Gel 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 sene de aynı sahneye. Bence evlenmeliyiz hem de bu sene.